Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yeni aldıklarımı sizlere birlikte göstereceğiz. Şimdi evet, burada stickerlarım var. Aslında ben çıkarttım. Uğraşmak istemedim. Yani iki saattir uğraşacağım da şöyle mi böyle mi? Bunlar, bunu şimdi yerine bulalım. Şimdi önce eşyaları çıkartalım. Burada bir tane açtığım Dubai çikolatası var. Gerçek değil ama. Sahte. Güzel. Ben bunu sonra yerim. Şaka yaptım, yemem. Niye yiyeyim ki? Neyse, boş verelim. Bunu öncelikle yerini şu yere koymak istiyorum. Bakalım sığacak mı? Bakalım gerçekten oluyor mu? Aa, sığdı ha. Bir de şunun yanına koyayım. Yok, daha oldu. Sığdım. Yani şöyle gözüktü, bir dakika. Gördünüz mü? Evet, Dubai çikolatası böyle. Gerçekmiş gibi görünüyor ama gerçek değil. Dubai çikolatası gibi kokuyor ama iyice içine çekince çok kötü kokuyor. Yani, ne bileyim bir şeyler kokuyor. Ya alıyorum da ama kötü kokuyor demiyorum yani. Güzel kokmuyor. Evet, bunlarla yırtmak başlayalım. Çok büyük, uz upuzun. Hmm, yani o kadar yırtacağım ki. Ağlayacağım ben bunu yırtarken. Para verdim o kadar. Evet, şöyle. O M G. O M G. Şu yeni aldığım yere koymak istiyorum. Zaten çok tane var. Evet. Evet. Bununla ben uğraşacağım. Oha. Bu arada bu aralar böyle videolar atmıyorum biliyorsunuz. Böyle neden videolar atmıyorum? Çünkü bu aralar YouTube'dan is- istemiyorum. Yani YouTube'da izliyorum da ama çok bakmıyorum yani. Yani baktığım bir şey değil. Bu niye yırtık? Hayır. Anne ama hayır. Yırtıldı en güzel şey ya.
Neyse. Ağlayacağım şurada. Ağlayacağım resmen ya. Ama kolay kopardı. Arkadaşlar çok tane var. Bu ne? Toplamda dört tane var. Yani dört tane sticker'ım olmuş oluyor. yüz üç tane var herhalde, bilmiyorum. Bu kadar hesaplamadım. Evet, bitti. Ay şu kapibaraya bakın arkadaşlar. Nerede? Şöyle tavşan şekli. O, neyse alacağım yani. Oha bu ne? Oha. Hoppa. Ya niye kopuyorsun? Adam gibi çekiyorum ya. Neden oldu? Kafam karışacak benim. Şurada dursun bunlar. <clears throat> Yoruldum. Şöyle koyayım artık. Evet. Çok sticker'ım var. dört yıl dağıtırım artık herkese. Ay ya en güzel sayfa yırtılıyor. Sinir oldu. Sen eksiktin. Yok. Motorları da hiç sevmiyorum. Tam video çekerken mi buluyorsunuz? Ben hiçbir şey anlayamıyorum. Ne yaptım ben şimdi? Çok hızlı bir kadınım. Aman şunu alayım. Oha bu çok. En çoğunu alayım. Oha bir metre. Allah'ım kapibaralar çok komik ya. Sevesim geldi yani. Ne bileyim, iştahım açıldı. Susun. Hmm. Aa bu bende var. Bakın şu bende var. Bakın.
Nerede? Aha şurada arkadaşlar. Bu bende var ki. Neyse vermiş işte. Aklıma çok güzel fikir geldi. Aa, böyle yavaş yavaş yırtayım bence de. Aa, kolum ağrıdı. Belki de çok <gasps> yere düştü. Şimdi neyse. Yerden almış. Şu sticker'ı da alayım. <clears throat> Şimdi üç tane aldık mı biz? Bir tanesi güzel çıkıyor da. İki tanesi pardon. Ters koyuyorum zannettim yani. Korktum. Korktum. Çok teşekkür ederim. Hep beraber çok yaşadı de, de, diyenler için dedim. Yırtıp attım. Ne varsa geçmişe dahil, geçmişe dahil. Ay bitmedi daha, niye kapanıyor? İyi bir tanesi kopamadı. Hoppa, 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 hoppa. Duvardan ara kokusu kocaman kafam kadar. Oy. Ay. Bazıları da yırtılmayabiliyor. Evet, bir tane kaldı. Ya Rabbi şükür. Çok oldu. Bunda da böyle. Oha, bu çok güzelmiş. Keşke önce bunu alsaydım. Ama bazıları da aynısı yani. Bazıları da. Yemin ediyorum kapibaraların bazıları ben.
Şöyle. Neden böyle oldu? Kamerayı bazen güzel yapamıyorum. Sen eksiktin, tam oldu. Oh. Yağlama gibi. Oh. Rahatladım kız. Tüm kötülüklerimi çıkarttım herhalde bunun üstüne. Nazar getirmesin inşallah. Allah korusun. Bitmek üzere arkadaşlar. Çok yoruldum. Çok yoruldum. Bir tanesi düşüyor ya, sinirlerim bozuluyor.
Benim bildiğim hepsi düşmeyecek.
Evet. Evet, oda turu istiyorsanız bu bu, bu kanala like olup e, e, bu kanala abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye. Dubai çikolatasını da göstereyim. Defter arkadaşlar, bilmeyen için. Bilmeyenler dedim, bilmeyen için dedim. Pardon. Aa, çok kötü kokuyor. Keşke almasaydım bunu, çilekli alsaydım. Hı hı. Neyse, bye aşkolar. Yani bu kadardı. Bir şey yok. Bye bye.